Sems, katiyen aşkın insana ne vereceği üzerine düşünmemiştir bile. Aşka kendini vermek, aşk için yanmak, yok olmak üzerine bir bilinç geliştirmenin ne kadar değerli olduğunun altını çizmiştir. Bu yanma ve yok olma halinin şuurunu yitirmiş bir halde kendini uçurumdan atmak demek olmadığını kavradığımızda eşsiz bir aydınlanma yaşarız aslında. Sevgide hesap, kitap yoktur. Ben çok verdim, o az verdi. Kaygısı yaşanmaz. Bana bir şey vermediği için artık sevmiyorum diye bir sonuç çıkmaz. Aşık Veysel'le ilgili bir hikaye anlatılır. Bu hikaye zaman zaman farklı şekillerde de anlatılır oldu. Aşık Veysel'i tanıyanlardan bana hem bu hikayenin doğru olmadığını söyleyenler oldu ama aynı zamanda doğru olduğunu söyleyenler de oldu. Yaşanmış olsa da, yaşanmamış olsa da buna bir hikaye gözüyle bakıp ders çıkaralım. Çünkü bu hikaye bir insanı gerçekten sevmiş olmanın en kıymetli örneklerinden biridir bana göre. Karısının başka bir adama aşık olduğunu sezer Veysel. Gece olup yataklarına yattıktan bir zaman sonra karısı kalkar, bohçasını alıp kaçmaya hazırlanır. Ayakkabısını ayağına geçirirken içinde bir şey olduğunu fark eder. Aşık Veysel'in bütün parası ayakkabının içinde duruyordur. Yanında da bir not. Zor zamanlarda yanındaydın. Yanımdaydın. Hastayken bana baktın, çorbamı yaptın. Zor zamanlarda birbirimizin yanındaydık. Al bu para ananın ak sütü gibi helal olsun. Gittiğin yerde kendini ezdirme. Bir de güzelliğin on para etmez babandaki aşk olmazsa. Aşık Veysel'e çok da saf adammış ya diyenler eminim çok olacaktır yaşadığımız çağın değerleri açısından bakınca. Ancak Aşık Veysel saf bir adam değildir. Aptal değildir. Enayi hiç değildir. O karısını gerçekten sevmiş bir adamdır.
Bu tutumu saflık ya da zavallılık diyerek değerlendiren zihinlerin sevgi üzerine inşa edilmiş ilişkilerin dinamiklerini tam olarak algılaması biraz zor tabii. Veysel kendini de düşünmeli. Sevgi kendini feda etmek, kendini hakkını değmeyecek bir insan için sokağa atmak demek değildir ki. Sorgulamasını da yapacaktır aynı zihinler. Çünkü önce ben algısı öylesine güçlü bir biçimde yerleşmiş ki topluma, biri için iyi bir şey yapıyor olmayı neden tercih ettiği soruluyor insana. Neden parasını vermiş ki o kadına? Üstelik kadı, kadın onu aldatmış. Bu saflık değil de nedir peki? Cevabı çok da zor değil aslında. Üstelik çok da basit ama kavraması kolay olmayabilir elbette. Sevgi. Aşık Veysel gece uyumayıp kadını kapıda yakalasaydı, onu aşağılasaydı, beş parasız dışarı atsaydı, gururunu kırsaydı, küfretseydi, yazıklar olsun deseydi, boyun devrilsin, hakkım haram olsun diye isyanını bütün köye duyursaydı, karısını bütün köye rezil etseydi, bu tutumunu belki daha haklı bulurduk değil mi? Neden? Kadın hak etti. Adamın çok canını yaktı. Çünkü adam onu çok sevmişti. Hayır. Bu tutum seven bir insanın tutumu değildir işte. Günümüzde artık şiddet içeren her davranışın sevgiden kaynaklandığı yazık ki iyice meşrulaştırılıyor. Sevdiği için öldürdü, sevdiği için dövdü, sevdiği için engel oldu, sevdiği için tutmadı, kendini zarar verdi ona. Sevdiği için aklını kaybetti. Bunların hiçbiri sevgiyle ilgili değil. Çıkarlara ters düşen bozuşmaların ve ayrılıkların neden olduğu travmalar, öfke krizleri. Burada egolar, şişirilmiş benlikler, değersizlik duyguları, onaylanamama, reddedilme, yetersizlik duygusuyla baş edememe ve daha bir dolu psikolojik sorun söz konusu. Burada her şeyden söz edebiliriz belki ama sadece sevgiden söz edemeyiz. Ayrılıklar da sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili. Diyor ya büyük şair Attila İlhan. Aşık Veysel'in onu terk eden karısına karşı sergilediği tutum aslında tam da bu duygunun altını çiziyor. Tabii ki kalbi kırılmıştır, çok üzülmüştür. Böyle olmaması gerektiğini düşünmüştür. Ayrılık acısı içini çektirmiştir. Canı yanmıştır, kızmıştır, küsmüştür. Ama canı yandığı için kimseye zarar vermemiştir. Çünkü karısını sevmiş bir adamdır o.